Selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Size çok güzel bir videoya selamlar diyorum. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bir şey diyeceğim. Ekranlarınızda yazı çıkabilir bazı kişilerin yorumları. Onlar kendileri çekilişimizi kazandılar. Ve ben onlara ödüllerini de verdim zaten. Gereken neyse yaptım. Arkadaşlar 300 abone çok az kaldı. 300 aboneye çok az kaldı. Hazır olun, çekilişimiz geliyor. 300 abone bomba gibi bir çekiliş yapacağım. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. 300 aboneye daha hızlı yaklaşmamız için aranızda abone olmayanlar varsa abone olarak bize destek olabilir arkadaşlar. Hemen şimdi videomuza geçiyorum. Videomuz çok güzel olacak İnşallah. Arkadaşlar mezarcıya Doka, Tugay Gökü falan bir eşya falan atabiliyorsunuz. Primo sandık dahi atabiliyorsunuz. Şimdi nasıl atabiliyorsunuz? Ben hatta videoda atacağım ama ben mezarcıya atacağım tabii ki de. Şimdi buraya basıyorum. Etkinliklere geliyoruz beyler. Öneriler diyoruz. Nihai takım seçimi diyoruz. Şurada ikincide basıyoruz. Burada bekliyoruz. İncele diyoruz. Hatta hiç beklemeyin. Şimdi bekleyin, bekle, bekle. Şimdi burada bir sürü YouTuber var. Yabancı olsun, yabancı olmasın. Hiç fark etmiyor. Mezarcı gördüğünüz gibi duruyor burada. Ondan sonra Dok da burada duruyor. Bakalım kimler varmış, kimler var. Kimler var? Tamam artık tanıdıklarım. Egoist Pati de var. Egoist Pati de var. Egoist Pati'ye de gönderebiliyorum. Ama ben mezarcıya göndereceğim tabii ki de. Şimdi gülünüz yoksa gül satın al diyorsunuz beyler. Buradan isterseniz parayla da UC ile de 5 UC'ye 1 UC bir gül de alabiliyorsunuz. Parayla da alabiliyorsunuz. Şimdi bedavaya gül nasıl alabiliyorsunuz? Gül topla diyorsunuz. Al. Şimdi size görevler veriyor. Görevleri yapıyorsun. Ve alıyorsun. Al. Tamam. Tamam dedim. Şimdi gül top daha var mı? Yok, tamam. Alamıyoruz daha da. Şimdi gül gönder diyorsunuz. İstediğiniz bir kişi seçiyorsunuz. İstediğiniz kadar böyle gül topu gönderebiliyorsunuz. Bende 4 tane gül var. 2 saat öyle yapmayayım. Şöyle yapayım ha. Ben oraya 2 tane gül göndereceğim. Ve gül gönderdiğimde de o primo sandık açabiliyor. Şimdi paketleri al diyoruz. Onu gül arttıkça, gül gittikçe onun gülü artıyor ve 5'e geldiğinde bundan alabiliyor. 20'ye geldiğinde sandık, 40'ta da Klasik sandık kuponu. Yüzde de sandık. 200'de de gül şeyi sopası şeyi alıyor. İşte ne varsa adı neydi bilmiyorum ben tam olarak. İşte şimdi gül gönder diyoruz. Şimdi ben iki tane gül gönderiyorum. Gönder dedim. Ne olacak çok merak ediyorum. Hediye gönderildi. Mezarcı desteğin için teşekkürler. Mezarcı desteğin için teşekkürler. Tamamdır. Şimdi kaç gülümüz kaldı? Şimdi bir dakika. 4'tü değil mi? Gül gönder. Bir dakika. Hayır. Yanlış yere bastım aga. Gül gönder. 2 gülümüz kaldı. Yani ona iki tane gül gönderdik diyorum arkadaşlar. Siz de böyle gönderebilirsiniz istediğiniz bir kişiye. Arkadaşlar istediğiniz kime göndereceksiniz? Yorumları yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar ben de. Ben mezarcıya gönderdim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videomu bir beğeni atarak ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. 300 abone çekilişine hazır olun.